Merhabalar. Grup priziniz bozulduysa, yani bu şekilde temassızlık yapar. Bunlar genişler. Bu şekilde bu delikler genişler ve iyi çalışmaz priziniz. Bunlar bollaşır. Fişin bacaklarına bol gelir ve temassızlık yapar. Bu sebeple bunları biraz sıkıp daraltacaksınız öncelikle. Bunların bollaşmasının iki nedeni vardır. Fişin bacakları buna da girdik çıktıkça bunu genişletir. Eğer bunu sıkı tutacak bir şey yoksa şimdi bir yöntem göstereceğim. Onu yapacaksınız. Bu sebebi bakın şu aralar var ya, plastiklerin araları. Bakın şu aralar. Bakın ne kadar geniş. Görüyor musunuz? Yani bunları burada fiş girip çıktıkça burayı genişletiyor. Bunu tutan bir şey de yok. Onu yapıyor, genişletiyor. Bunun için şöyle bir plastik parça bulacaksınız. Bunu keseceksiniz. Böyle parçalar yapacaksınız. Ve bu şekilde kat kat koyarak arayı sıkıştıracaksınız. Bakın gördüğünüz gibi genişleyemeyecek. Yani bunlar bunu sıkı tutacak. Şuradaki gibi sıkıştıracaksınız ve genişleyemeyecek bu delikler. Evet. Şimdi bakın böyle plastikleri koydum. İsterseniz bakın bu şekilde tel de sarabilirsiniz. Tel sarıp bu tel bunu açılmasını, şuranın genişlemesini önleyecektir. Ayrıca plastiklerle de sıkıştırdık. Artık bunların delikleri genişlemeyecek. Geriye tekrar gevşemeyecek ve bu şekilde uzun süreler size hizmet edecektir. Temassızlık yapan fiş bakın ne kadar sağlam bir şekilde zor.